Kıymetli dostlarım, hepinize selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere erken doğum vakası oldu. Onunla ilgili bilgiler paylaşacağım arkadaşlar. Evet, 7 aylık bir bebeğimiz oldu. Maalesef düvemiz erken doğum yaptı. 7 aylık doğurdu. 3 gündür yaşam mücadelesi veriyor. Maşallah güzel gelişme var. İnşallah hayata tutunacak. Cenab-ı Allah Rabbim ona da yaşam nasip eder inşallah. Arkadaşlar böyle şeylerle karşılaşıyoruz. Erken doğumlar oluyor. Özellikle düvelerde çok fazla oluyor. Biz mera hayvancılığı yaptığımız için arazi koşullarımız ve arazi şartlarımız da biraz engebeli. İşte dağ, tepe falan bu şekilde. İleride hayvanlar yoruluyor bu şekilde. Düvelerde erken doğumlarla karşılaşıyoruz. Maşallah güzel bir kızımız oldu. Daha hemen hemen bakın göreceksiniz, tüyünü bile daha düzememiş. O da hereford arkadaşlar. Hereford kızımızın hereford yavrusu oldu. Annesi yerli ineklerden ürettiğimiz F1 melezimizdi. Yerli ineklerimizden elde ettiğimiz. Yavrumuz da yine hereford. İyi gidiyor maşallah. Gerekli ağ sütünü içirdik. İşin enteresan tarafı doğum yaptığı gün annemizin hiç sütü de yoktu. Onu süt yapsın diye biraz bakıma aldık düveyi. Bugün üçüncü günü. Maşallah biraz süt indirdi. Ayçiçek küspesi, arpa ezmesi, kepekle biraz takviye eyledik annemizi. Yulaf otu da veriyoruz. Bu şekilde biraz süt inmeye başladı. Ağ sütünü arkadaşlar mutlaka dolabımızda bulunduralım. Hayvancılık yapacak arkadaşlar bu tür şeylerle karşılaşacaktır. Buna emin olun. Hiç sütü olmayan ya da ağ sütü kalitesiz olan, ağ sütü dediğimiz kolostrum, yani annenin ilk sütü, bızağının hayatına borçlu. Dolapta bulunduralım arkadaşlar. Mutlaka iyi kaliteli ağ sütleri dolapta bulunduralım. Bu şekilde sütü olmayan, erken doğum yapan, yani bu olaylarla sizler de karşılaşırsınız. Bunlara önlem gösterelim. Dolabımızda ağ sütü bulunduralım. Bu şekilde de sütü olmayan ineklere, buzağlara ağ sütünü verelim.
Güzel kızım. Orada meme yok. Annesi erken doğum yaptığı için sonunu da atamadı arkadaşlar. Bugün sonunu da aldık. Veteriner hekimimiz temizledi. Aldı sonunu da. Gel bakalım burada gel. İlaçladık annemizi de. Bir 10 gün sonra yine ilaçlayacağız. Rahmini temizleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi 2-3 gün ateş olacak mutlaka. Ağrı kesici ve penisilin grubu ilaçlarla takviye yapalım ki annemizi. Böyle olaylarda arkadaşlar karşılaştığımız zaman biraz özen gösteriyoruz. Çünkü annemiz bize daha gerekli. Gerekirse serum takviyesi yapıyoruz. Bunları ihmal etmeyelim. Annenin bir an önce faaliyete geçmesi lazım. Sağlığına kavuşması lazım. Bu şekilde önlemler alıyoruz arkadaşlar. Doğumlardan sonra mide dönmesi olabilir arkadaşlar. Bunlara dikkat edelim. Bu şekilde özen gösteriyoruz. Havalar çok sıcak. Bunlar da çadıra giriyor. Havalar bildiğiniz gibi değil arkadaşlar. 40 dereceye dayandı. Çok sıcak. Değil mi kızım benim? Güzel kızım. Arkadaşlar rica ediyorum hayvanlara lütfen maşallah diyelim. Dua edelim arkadaşlar. Çünkü sizlere örnek olsun diye videolar çekiyorum ama gerçekten hayvanlar çok nazara geliyor. Zaten birçoğu hayvanı çekmiyorum. Paylaşmıyorum. Çünkü hayvanlar nazara geliyor. Nazara inanırım. Nazardan hayvan bile kaybettiğim olmuştur yani. Bu şekilde erken doğumlarda eğer çabuk müdahale edersek, ağız sütümüz de kaliteli olursa arkadaşlar buzağımızın hayatta kalması daha yüksektir. Daha önce de 15 kilo yakın olan buzağlarımız olmuştu. Onlar da maşallah hayata tutundu. Havalar sıcak. Ahıra, çadıra kaçıyorlar. Çadır çok güzel, serin. Bu şekilde. <laughs> Orada da bir tane ufaklık var. <laughs> Şam şeytanı gibi bunlar maşallah. Anguslar var ya. Angus, Hereford, Charolais. Çok güzel ırk arkadaşlar. İmkanı olan mutlaka kullansın. Ben şimdi bakıyorum mesela bazı hayvanlar doğuruyor. Çok mıymıntı oluyor. Buzağlar da süt emeyim mi, emmeyeyim mi? Yani. Gel bakalım çocuğum, gel. Gel güzel kızım. Maşallah annemiz mastar yapmış. Tamam, kıskanma, kıskanma. Hadi benim güzelim gel. Gel. Gel benim küçük fıstığım. Küçük bebek. Küçücük bebek.
Etçi ırklarda arkadaşlar fazla süt yok. Bu konuda da arkadaşlarım soru soruyor. Sadece buzağına yetecek kadardır sütleri. Yani Angus, Hereford, işte Charolais. Fakat sütçü ırklarla melezlerseniz, mesela Holstein, Montafon gibi ırklarla melezlerseniz, çünkü bizim annelerinde de süt olmadığı için melez yavrularda da süt olmaz. Ama sütçü ırklarla melezlerseniz gelen melez yavrularınızda bir miktar süt olur arkadaşlar. Mesela Holstein Angus melezlerinde görüyorum. Onlar sütlü çıkıyor bazen. Kızım, yerini mi hatırladın? Tabii sen de küçükken burada yatıyordun. Tabii burada yatıyordun mu oğlum? Kızım. Gel oğlum gel. Yavrumuz da bir haftalık oldu. O da maşallah bayağı canlandı. Abilerini tanıyor da bir tanısın abilerini. Onu da saldık açık gezinsin. Annesi Mera'da. Akşama gelince o da emecek. 7 aylık buzağların nedense arkadaşlar yaşama oranı daha yüksek. 8,5 aylık olsun yaşamıyor arkadaşlar. Bununla da şahit oldum. 8 aylık olsun yaşamıyor. Ama 7 aylık, 7,5 aylık buzağlar bir şekilde hayata tutunuyor. Gördüğünüz gibi daha tüylerini de oluşturamamış. Bir şekilde hayata tutunmaya çalışıyor. Ama 8,5 aylık buzağlar ne hikmetse kurtaramıyoruz, yani yaşamıyor. Ağız sütüne önem gösterelim arkadaşlar. Ne kadar kaliteli ağız sütümüz olursa emin olun buzağlarımız da o kadar bağışıklık kazanacaktır. Bağışıklık sağlayacaktır. Doğumlardan sonra anneye gereken ilgiyi gösterelim. Eğer ki sonunu atmadıysa mutlaka ilaçlayalım arkadaşlar. Veteriner hekimlerimize söyleyelim. Gerekli tedavi yapalım. Çünkü eğer ki rahimi iyi temizlemezsek tekrar gebe kalmasında sıkıntı yaşarız arkadaşlar. Çünkü hayvanın gebe kalması için rahiminin temiz olması, işte metritis gibi hastalıklar olmaması gerekir.
Doğumdan sonra bunlara dikkat edelim. Hasta olan, düşen hayvanlara serum takviyesi yapalım. Vitamin takviyesi, kalsiyum takviyesi. Yani veteriner hekimimiz gösterelim. Uygun görürse bunları yapalım. Biz de mesela eğer inek düşseydi vitamin takviyesi, kalsiyum takviyesi yapardık arkadaşlar. Ama bir ihtiyaç yok şu anda. Böyle erken doğumlarla karşılaşıyoruz. Özellikle düveler çok erken doğum yapabiliyor. En ufak bir sancıda hemen buzağı salıyor bu şekilde. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Tekrar görüşmek dileğiyle.